Ay hediyemi alabilirmişim.
Hediyeyi alabilir miyiz ya? Evet.
Ay hediye hediye. Çok heyecan. Bak kendi kendine. Ben de bunu otuz sekiz bin kere söyleyeyim olur mu? Her programın sonunda. Bunu söyleyeyim lütfen. Çok teşekkürler Obsesif. Teşekkür ediyorum. Ben bunu açıyorum. Sana defterimi uzatırken. Demek hanım kızımla birlikte seçtiniz.
Hmm. Evet.
Çok heyecanlı. Biraz önce bir kırılma sesi geldi arkadan. Bir ses geldi. Duydun mu?
Yok, o masadan bir şey düştü sanki.
Ben bir panik atak oldum. Dedim ki yok bende.
Çok üzülürdüm.
Ah kırılmış, evet. Duyduğum ses o. Sus. Tam ben tutuyorum. Bak.
Çok da hoş ya.
Çok güzel. Olsun. Ah çok bir şey söyleyeceğim.
Şöyle onun altına böyle şey aldım ben.
Kuşların güzelliği peki.
Evet.
Ben bayılıyorum kuşlara.
Nasıl kırdınız ya bunu?
Ben duydum o sesi.
Ama çok çok şey ya. Çok üzüldüm şu anda.
<laughs> Üzülme. Her şeyin bir sebebi var ve ben buna ne yapacağım biliyor musun?
Şöyle bir şey aldım.
Bu sabah ne oldu hemen anlatıyorum. Bu sabah güzel kahvaltı hazırladık sevgilimle birlikte, tek rahat günü. Kahvaltımızı hazırladık. Ben de ona kahve yapacağım heyecanıyla. Ortadaki tabaklardan birini kırdım. Ama tabak öyle güzel kırıldı ki kintsugi bilir misin?
Bilirim.
Japon felsefesidir bu kintsugi.
Evet.
Kırılan şeyleri kırığını altın suyuyla birleştirip bütünlersiniz ve daha anlam kazanır, yaşanmışlık kazanır. Ve kırıldığınız yerden, hani derler ya, kırılan yerden giren ışık aydınlatır ve aslında seni şifalar, daha iyi yerlere gelmeni sağlar. Japon felsefesinde kırık bir ürün, bizde hani kırık tutmayın derler.
Evet. Evet.
Japonlarda öyle değil. Eğer kırığı kırıldığı yerden altınla birleştirirsen altın suyuyla, orada böyle altın bir birleşme yeri oluyor ve yerini takıyorsun yerine.
Unutma diye aslında.
Hem unutma hem de daha kıymetlidir.
Evet.
Ben şimdi onu öyle tamamlayacağım. Değiştirtmem.
Ya müthiş olur yani.
Evet, yapacağım. Çünkü o tabağı da dedim atmayın. Ben onu birleştireceğim. Benim malzemem var, almıştım yurt dışından.
Öyle mi?
Evet.
A, çok iyiymiş.
Deneyeceğim demiştim, hiç deneyememiştim.
Parçası inşallah kaybolmamıştır. Ha, orada mı?
Oradadır ya.
İçinde mi?
Orada mı? İçinde mi? Ha tamam.
Hı.
Ben onu alacağım.
Tamam. Tamam.
Evde güzelce birleştirip buraya öyle koyacağım.
Beğendin ama değil mi?
Bunlar sizsiniz.
Evet. <chuckles>
Evet. Bu da mutlulukla mesleğini devam ettiren ben. Buldum ben anlamını. Zaten evde de olsak aynı çılgınlıklarla sana daha derin sorular sorabilirdim tabii yani.
Evet. E, tabii daha derin konuşabilirdik.
Şimdi daha derin konuşmamızı gerektirecek şeyler var. Çünkü hayatımızda ortak bir güzelliğe sahibiz. Yani ben, evet şükür ki, yani ben çok sahip değilim tabii, öyle bir şey değil ama hayatıma dokundu en azından o güzellik.
Evet, çok şükür ki. <chuckles>
Ee, kendisini programımda da konuk etmiştim ve çok da bayılıyorum. O da jenerasyonunun çok kıymetli, güzel, yetenekli, böyle hırslı ama tatlı bir saygınlıkta bir hırs o yani. Hani yıkan döken değil, sözünü esirgemeyen böyle dipçik gibi bir hanımefendi. Ortak e, paydamız <laughs> diyeceğim, yaşasın.
Evet. <chuckles>
Nasılsın Aytaç?
İyiyim, çok iyiyim.
Çok iyi görünüyorsun.
Eee, teşekkür ederim.
Yine.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Yani, eee, bu ara sanki böyle bir yorgun bir dönemde gibiydim ama eee, şu anda şu anda kendimi çok iyi hissediyorum.
Ha, haklısın. Öyle oluyor. Çok yoğun bir çalışma programının içinde insan yorulduğunu fark etmiyor.
Evet.
O yoğunluk bittiği an böyle, böyle bir şey oluyorsun. Bak Allah'ım ne yaşadım ben, na- nasıl geçirmişim o günlerimi gibi bir şey oluyor.
Sanki böyle galiba kendimizle vakit geçirmeyi unutuyoruz çalışırken. E, bu sefer de bu bir yorgunluk hâline bürünüyor.
Tabii.
Eee, bu bu enerji de bizi yoruyor tabii yani.
Tabii.
Çünkü hep bir şeye odaklan, bir bir dünyaya odaklan, odaklan.
Tabii.
Bir yerden sonra da kendini unutuyormuşsun gibi hissediyorsun.
Evet.
Ama işte şu anda böyle bir yine bir koza ve açılmayı bekleyen bir koza gibi yani.
Of, çok güzel.
Keyifli bir yerdeyim şu anda.
Güzel, bence çok güzel. Çünkü şey gibi bu böyle verimli bir toprak gibi bence oyuncunun performans hayatı. Böyle tohumları ekiyorsun, onlar filizleniyor, yeşeriyor, meyvelerini veriyor.
Evet, evet.
Onları toplarken yoruluyorsun, onu alıyorsun, onu alıyorsun, onu alıyorsun. Sonra meyve bitiyor, aa diyorsun bir dakika bitti. Şimdi tekrar süreceğim bütün toprağımı.
Evet, evet.
Şimdi yeni tohumları atacağım ve yeni meyveleri bekleyeceğim. Çok heyecanlı değil mi?
Çok heyecanlı. Ya, sektöre yeni başladığın zaman, yeni başladığım zamanlarda çok zordu aslında. Ve bu dediğimiz şey şimdi keyif veriyor ama o zamanlar gerçekten çok zordu.
Evet. Haklısın.
Eee, ama şu anda keyifli, çok keyifli.
Gerçi hikaye senin için çok da zor olmamış gibi geldi bana.
İnanılmaz zor olmadı ama benim içimde yaşadığım zorluklar.
Evet.
Yani aslında, eee, kısa zamanda olmuş gibi gözüken ama o kısa zamanın içinde bir biraz duygusalım galiba. O yüzden, eee, <chuckles> çok duygusalım.
Çok duygusalsın sen. Paşacığım, çok duygusal adamsın sen.
O yüzden de o içeride yaşadığım o duygusal şeyler beni tabii ki çok yordu.
Evet.
Yani o aslında o kısa süren şey bana böyle yıllar, bayağı uzun yıllar gibi geldi.
Hı hı.
Ama çok şükür şu anda
Yani böyle sektör sanki seni bekliyormuş da, değil mi? Şöyle kollarını açmış da öyle bir şey olmuş yani gel gel diye almış seni içine gibi geldi bana.
Yani nasip oldu. Eee, doğru zamanda doğru yerde olunca insan, hayalinin peşinde koşturunca ve, eee, korkmayınca, savaşmaya yani kendinle savaşmaya başlayınca, kimseyle değil, kendi içinde kendinle.
Evet.
Güzel bir savaş, tatlı bir savaş. Eee, o seni birden galiba yolunu açıyor ve sana konum gösteriyor. Yani burada olmalısın, şurada olmalısın. Hislerin, hissiyatın, enerjin seni nereye taşıyorsa ki ben öyleyim, eee, genelde oralarda olmaya çalışıyorum.
Evet. Ama ne olduğunu çok ortaya koyan bir delikanlısın bence. Bu da çok önemli bir şey. Mış gibi yapmıyorsun hiçbir şeyini.
Değil, değil. Ya, ondan hep korktum zaten.
Evet.
Yani çekindim o durumdan.
Evet.
Eee, çünkü ona kapılan da olabilir, kapılan bir adam da olabilirdim, olmayabilirdim de ama işte
Tabii. Evet. Mış gibi bir de bir yere kadar zaten.
gerçeklik olmadığı zaman, eee, olmuyor.
Olmuyor. Çok saklayamıyorsun gerçeği.
Hiç saklayamıyorum.
Yol uzun olunca.
Bir de görüyorum. Eee, <chuckles> gördükçe de açıklama hissiyatında bulunuyorsun insan olarak.
Olmuyor.
Aşk için mücadele ederim, ettim de demişsin. Aşk kelime anlamı kadar rahat söylenebilecek bir tabir değil bence. İnsanların gerçek zamanda değerini bilmediği güzel bir hastalık. Ben de bir hastayım şu anda demişsin. Demeyelim hastalık, çok tatlısınız.
Aşk bence başka bir şey. Gerçek bir şey yani. Evet, bir hastalık ama çok güzel bir hastalık bence.
Dünyanın en güzel şeyi, hiç de hastalık değil bence.
En güzel şey.
Çok güzel bir şey.
Ya hastalık derken yani o kana girdiği zaman bir defa, eee, kesinlikle girsin.
Oh şükür girsin, herkesin kanına girsin.
Kesinlikle girsin.
Girsin ve bu sadece yani hayat arkadaşınızla duyduğunuz bir şey değil. Ben bunu defalarca söylüyorum. Senin meslek aşkın da çok büyük bence. Mesela Cemre'nin de öyle, benim de öyle.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani aşkla yapıyoruz biz mesleğimizi. O yüzden çalışıyor hissetmiyoruz bence kendimizi.
Evet, yorulmak istiyoruz daha çok yani bir şeyin içinde bulunmak istiyoruz.
Aynen. Evet, yani öyle bir şey var ama zaten o yüzden her şeyde aşk bulup hakkını verebilme yeteneğine sahibiz. Dolayısıyla, emm, sizde o şahit olduğum, iyi ki de şahit oldum. Daha güzel günlerinize de inşallah şahit olacağım.
Amin inşallah.
Eee, böyle dedim ki çok güzel oldu. Bu hikaye çok güzel. Yani Sakla Beni setine de geldim falan o gün.
Evet, evet.
Cemre'ye gittim, sarıldım. Sonra sen gittikten sonra dedim tamam. Benim dedim gözüm arkada değil artık.
<chuckles> Huzurluyum.
Çok mutluyum.
<chuckles>
Şahane oldu her şey. Taşlar yerine oturdu.
Aaa.
İkinizin de o gülen yüzünü gördükten sonra hakikaten diyorsun ki niye çektiniz ki bu acıyı kardeşim ya kaç gün boşu boşuna.
Gerçekten bazen de çekilmesi gerekiyor. Bazen bir şeylerin anlaşılması gerekiyor.
Evet, kıymet anlamak için.
Çünkü çok yoğun bir hayat yaşıyoruz. Çok kalabalık bir hayat yaşıyoruz ister istemez.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden de bazen anlaşılması gerekiyor. Anlaşıldıktan sonra bunu güzel, eee, kavrayabiliyorsan ve doğru yönetebiliyorsan çok güzel. Ama yönetemediğin yerde zaten yine kibir ve ego giriyor devreye yani.
Evet, bizim mesleğimizde zaten bu var.
Var.
Sizin tabii çok büyük riskleriniz var. Yani kariyer eşitlemek kaygınız olmaması lazım. O onu yaptı, ben bunu yaptım dememek lazım.
Yok, işte, hiçbir zaman böyle bir derdimiz olmadı.
Evet, olmadı sizin. Ama genel olarak söylüyorum yani aynı sektörden iki insanın çok zor yani.
Olmadı. Evet, zor, zor.
Zaten zor, anlatabiliyor muyum?
İşte gerçek değilse daha da zor ya her şey.
Evet.
Çünkü gerçekse bir şeyler, eee, duyuyorsak birbirimizi o zaman anlaşabiliyoruz.
Evet.
Anlayabiliyoruz. Bir konuşmadan da anlaşabiliyoruz ya bazen işte.
Evet.
Onun gibi bir şey bu yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden çok mutluyum. İkiniz de duygunuzun hakkını veren gençlersiniz. Aşırı heyecan verici güzel hikayenizi dinliyorum. Her yerde bakıyorum, bakayım var mı benimkiler bu ara görünmüşler mi, ne yapıyorlar bakayım, paylaşıyorlar mı diye bakıyorum.
Ya ne çok dışarı çıkıyoruz ne bir şey yapıyoruz gerçekten yani kendi kabuğumuzdayız.
İyi yapıyorsun. Zamanınız da yok ki zaten.
Zamanımız da yok. Eee, birlikte vakit geçirmek zaten en güzel şey ve sakin ve huzurlu.
Evet. Aynen öyle. Bir de ihtiyaçtır bu yani.
Yani.
Bir ilişkinin daha güçlenebilmesi zaten birlikte zaman geçirmek.
Kesinlikle.
Zaten dostlarımız, arkadaşlarımız var. Hepsi oluyor.